Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir konumuz var. Konumuz bağışıklık sistemimizi güçlendiren propolis. Propolis'ten çok fazla bahsediliyor. Çok fazla aslında dilimizde işte arı ürünlerinin hepsi. Fakat ne kadar biliyoruz? Gerçekten faydalı mı bağışıklık sistemi için? Hangi propolisi seçmeliyiz? Nasıl kullanmalıyız? Çocuklara kullanmalı mıyız gibi bir sürü sorunun cevabı bu videonun içinde. Eğer siz de bağışıklık sisteminiz, yani işte e, sonbahar geldi sonuçta ya da herhangi bir zaman hiç fark etmez, herhangi bir hastalık size uğradığında vücudunuzu daha güçlü, daha kuvvetli tutmak istiyorsanız, herhangi bir hastalığa karşı yıkılmamak istiyorsanız e, hastalık anında değil, hastalıktan önce savunma sisteminizi, bağışıklık sisteminizi güçlendirmek istiyorsanız, herhangi bir hastalığı güçlü karşılamak istiyorsanız bu videoyu izleyin lütfen. Şimdi ilk olarak propolis nedirle e, konumuza başlayalım aslında. Çünkü ben bu videoda e, propolis'i enine boyuna konuşmak, anlatmak ve artık hani sizin kafanızda da tam net bir şeyin oturmasını istiyorum. Bunu ben bir diyetisyen gözüyle anlatacağım size. Şimdi propolis nedir? En önemli soru bu bence. E, bitkilerin kendilerini işte soğuktan, mikroorganizmalardan korumak için ürettiği bileşenler var. Bu bileşenleri arılar topluyor ve polenle beraber mayalandırarak onları güzel bir probiyotikli bir e, bileşik haline getiriyor. Biz buna e, propolis diyoruz. Yani mucizevi çok güzel bir besin. Bu propolisi yeni doğan arılar da besin olarak kullanıyorlar. Yani propolisi yiyorlar. Şimdi propolisin ne olduğunu bence çok güzel bir şekilde anlamış olduk. E, ikinci olarak da propolis ne işe yarar? Şimdi hani hep propolis kullanalım, kullanalım, işte şu olsun bu olsun, ne hakikaten kullanalım mı ve işlevi ne? Yani kim kullansın, niye kullanalım mı cevaplamak istiyorum ben şimdi. Propolis bağışıklık sistemini güçlendirici. Yani bağışıklık sistemini güçlendirici ne demek? Herhangi bizim vücudumuzun savunma sistemi gibi düşünün. Bizim bunu güçlü tuttuğumuzda, iyi tuttuğumuzda pek çok antioksidan yine e, bağışıklık sistemini güçlendiricidir. Tek başına propolis değil tabii ki. Bir sürü şey sizin bağışıklığınızı güçlendirir. Yani düzenli uyku, işte doğru su içmek, yeterli su içmek, sağlıklı beslenmek, spor yapmak. Bunlar bizim bağışıklığımızı en önemli etkileyen faktörler ama bunun yanında aldığımız doğru takviyeler, kullandığımız doğru takviyeler, yediğimiz doğru gıdalarda E, bizim bağışıklığımızı daha da iyi bir hale getirir. Şimdi propolis e, iyi takviyelerden bir tanesi. Çünkü bağışıklığımızı güçlendiriyor. Onun haricinde işte antifungal, yani mantar e, oluşumunu engelleyen özelliği var. İşte antiviral, antibakteriyel, aynı zamanda antiinflamatuar. Yani bunların hepsi anti, başına bir şeyin anti geliyorsa e, bir kötü <laughs> bir şey kısaca. Yani mesela antiinflamatuar ne demek? E, vücudumuzda bir işte iltihaplanma var, kısaca enfeksiyon var, bir sıkıntı var yani bir noktada. Ona karşı yine savaşacak bir e, besin takviyesi demek işin özü. Şimdi propolis'ten bahsettik ve e, biz bunu almaya niyetlendik. Yani evet, ben bir propolis alayım diye düşünüyoruz. Nasıl bir propolis olmalı? Şimdi burası da çok önemli. Çünkü şimdi biz bazı e, takviyeleri e, iyi diye kullanıyoruz ama içinde mesela işte şeker var. E, içinde e, koruyucular var. Farklı maddeler var. Yani yanlış şeyler var içinde. O zaman biz o propolisi hani kullanırken fayda mı sağlayacak ya da herhangi bir takviyeyi, propolis olmak zorunda değil. E, kullanırken yani zarar ve zarar mı ediyoruz, kar mı ediyoruz belli değil. O yüzden de aslında içeriği, kullandığınız şeyin içeriğini güzelce araştırmanız lazım. Hassasiyetinize göre örneğin işte helal sertifikası var mı? İşte üretim, iyi üretim sertifikaları var mı? Bunları da araştırmadan lütfen herhangi bir takviyeyi kullanmayın. Bu da küçük bir ek bilgi olsun. Şimdi ben bu
Genel olarak piyasadaki propolislere baktığımızda
çok e, içeriğini beğendiğim, hoşuma giden bir propolis buldum. Bu propolis şu şekilde göstereyim. Hood'un e, propolisi şu şekilde. Alkol e, bazlı değil, su bazlı. Beni cezbeden noktalardan bir tanesi bu oldu. Onun haricinde işte içeriğinde demin dediğim şeker yok, koruyucu yok, renklendirici yok. Yani dışarıdan katkı bir şey koymamışlar. İçine ne koymuşlar? Hemen içindekilere, e, durun bakalım şurada mı? Hemen içindekilere bakalım. Propolis var, e, gliserol var, su var. Bu kadar. Propolis su ile ekstrakt e, edilmiştir diyor. Yani içindekiler de çok önemli bir şeyi e, tüketirken. Bunu da atlamayalım. Bir de şunu söyleyecektim. Mesela işte propolis kullanırken belirli damlalarda kullanıyoruz mesela işte çocuklarda ne kadar kullanılır vesaire, onu birazdan anlatacağım. Şimdi o yüzden de mesela bunda seksen damlasının içinde ne kadar propolis var? kırk damlasının içinde ne kadar propolis var? Bu da çok önemli. Ben hepsini tek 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 anlatmayacağım ama
seksen damlasının içinde kaç miligram propolis varmış ona bakalım.
iki bin yüz altmış miligram çok yeterli bir miligram propolis varmış. Bunu da görmüş olduk.
Bu arada propolisin içinde üç yüzden fazla bileşen var.
Bir de bizim polifenol ihtiyacımız var günlük. Yani bir sağlıklı bir yetişkinin günlük yedi buçuk miligram polifenole ihtiyacı var. Güzel haber, propolisin içinde oldukça iyi miktarda polifenol var. Yani propolis kullandığımızda da biz polifenolleri de vücudumuza almış oluyoruz. Bunun haricinde e, sertifikalarından kısaca bahsetmek istiyorum. Yine hmm,
Helal sertifikası var, G M P sertifikası var, I S O sertifikalarının hepsi tamam.
yönünden e, hiçbir sıkıntı olmayan bir ürün. Aldığınız ürüne lütfen bu şekilde dikkat edin. Onun haricinde de Türkiye e, menşeli, yani bir Türk firması. Şimdi en önemli şey nasıl kullanacağız? Yani e, neye katacağız? Isı, sıcak kullanabilir miyiz vesaire ve ne kadar kullanacağız? Şimdi kullanımı inanılmaz basit. Şöyle bir bardak su, yani daha bir tık daha az da olabilir bu. iki yüz üç yüz mililitre, isterseniz dört yüz mililitre arasında bir su, suya şu şekilde bir çalkaladığımız hafifçe propolisimiz var. Propolisimizi şöyle göstereyim ben size. Şu şekilde damla olarak alıyoruz. dört on yaşta on kırk damla, on bir yaş üzerinin bütün damlaları aynı. yirmi seksen damla arasında kullanabiliyoruz. Şimdi ben şurada bir yapayım. Mesela şu kadar suya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane kattım mesela. Şöyle bir çalkalıyorum. Çok hafif bir kokusunda değişiklik oldu. Hafif bir tadında bakacağım şimdi. Ben zaten kullanıyorum bu arada. Ama böyle hani içilemeyecek kötü bir tadı kesinlikle yok. Ama hani mesela çocuğunuz içmek istemezse e, meyve suyunun içine koyabilirsiniz. E, yoğurdun içine katabilirsiniz. Suyun içine katabilirsiniz. Ama e, ısıl işleme e, maruz bırakmayın lütfen. Böyle daha çok e, bal katabilirsiniz içine, pekmez katabilirsiniz. O şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi benim anlatacaklarım bu kadar. Ee, sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa lütfen videonun altına yazın. Ben hepsini cevaplayacağım. Ee, videonun altına yine e, ulaşabileceğiniz, H U D'a ulaşabileceğiniz, H U D Propolis'e ulaşabileceğiniz linki bırakıyorum. Kendi Instagram adresimi bırakıyorum. Bağışıklığımız çok önemli diyorum videoyu kapatırken. En önemli şey vücudumuz için bağışıklık sistemi. Hani e, bunu unutmayın lütfen. Çünkü vücudumuzda herhangi bir virüs, herhangi bir bakteri e, girdiğinde Onu ilk karşılayan şey savunma mekanizması ve biz eğer güçlü olursak, doğru beslenirsek, suyumuzu doğru içersek, yürüyüşlerimizi, sporumuzu doğru yaparsak, yağ kas oranımız doğru bir aralıkta olursa, illa ki zayıf olmaktan kesinlikle bahsetmiyorum. Sağlıklı bir kiloda olursak, iyi olursa yani vücudumuz, bize gelecek herhangi bir hastalık bizi yıkmadan inşallah çok kolay bir şekilde atlatarak geçer. Şöyle düşünün, ufak bir böyle küçük bir nezle, bir soğuk algınlığı yaşadığımızda mesela ne oluyor? Eğer vücudumuz o dönemde hiç uyumadıysak, sağlıklı beslenmediysek, doğru takviyeleri kullanmadıysak çok yıkılıyoruz. Ama bazı zamanlarda da böyle ayaktan bir iki gün içinde atlatıyoruz. O yüzden her zaman için e, evet sonbahar aylarında bu konu bir tık daha popüler oluyor ama aslında e, yılın on iki ayı biz daha sağlıklı ve e, daha iyi hissedersek vücudumuz da daha iyi olacak. Şimdilik bunları söylüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ya bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da lütfen aşağı e, yorum olarak bırakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.